İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Akın ve güzeller güzel başarılı oyuncu ay Ayşin yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüler hemen sizler için kanalımda sunuyorum umarım videoyu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdi bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.